Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş tercih dönemleri, evet bildiğiniz üzere artık Ağustos ayına giriyoruz. Çok önemli zamandılar. Hani özel devlet fark etmez. Artık bir üniversite sahibi olmamız, bir üniversiteye kayıtlı olmamız gerektiği dönemler. Birçok üniversiteden kabul aldığınız, bu kabullerin içerisinde hangisine gitmem gerekiyor? Birinin kayıt dönemi olurken diğeri sonucunu açıklayacak. Böyle ikilemde kaldığınız dönemler. O yüzden kesinlikle iyi düşünerek kararlar verin. Hatta hiç kazanamayan arkadaşlar hala puanının nerelere yeteceğini tahmin edemediklerinden dolayı çok yanlış sıralamalar yapıyorlar. Herkesin puanı kendince çok yüksek ya da her türlü kazanırım bir algısı var bazılarında. Bunu yıkmak gerekiyor. Veliler bazen bu konuda bilgisi olmayabiliyor ve, e, çocuğunun söylediği işte ben bu sınav sonucum aslında iyi de işte üniversite almıyor ya da sınav sonucum çok başarısız değil çünkü sıralamam beş bin. E, sınava yirmi bin kişi girdiğine baktırmıyor, göstermiyor. Bunu da gördüm. E, ilginç tabii ki kendi geleceğiniz biraz dikkat etmeniz lazım. Bakın kimler nereleri kaç puanla kazanmış söyleyelim. E, üç yüz elli, e, üç yüz otuz beş puan yazılım mühendisi, yazılım mühendisi tutmuş Kayseri'de. E, üç yüz on üç Fırat Enerji Sistemleri Mühendislik, dört yüz on yedi Fırat Yazılım, üç yüz on dört Finans Bankacılık, İlköğretim Matematik, üç yüz seksen dört Hukuk, iki yüz kırk dört P D R. Ee, daha sonrasında yine bölümlerden söyleyeceğim size. Daha çok bölüm var. Hemen şuraya bakayım. iki yüz elli hemşirelik, iki yüz altmış beş psikoloji, iki yüz seksen hemşirelik, e, iki yüz on yedi hiçbir şey gelmemiş diyen arkadaş var. Tabii ki birazcık daha düşük, iki yüz elliden daha düşük yaptığı içindir. Yani ortalama olarak yine bir iki yüz elliyi görmek gerekiyor ama iki yüz on yedi ile yine dediğim gibi doğuda ya da üçüncü derece şeyleri deneyebilir. Ee, üç yüz seksen sekiz bilgisayar mühendisliği, ee, daha sonrasında üç yüz yirmi altı kimya mühendisliği, üç yüz kırk beş yazılım mühendisliği, ee, iki yüz yetmiş biyoloji, dört yüz yetmiş sekiz diş, dört yüz kırk yedi diş, dört yüz seksen tıp, dört yüz seksen sekiz tıp, üç yüz yirmi beş hukuk, üç yüz seksen elektrik elektronik, üç yüz on iki psikoloji, üç yüz on beş öğretmenlik, Sonrasında üç yüz otuz bir Spor Bilim Fakültesi, doksan dokuz yetenek puanı. dört yüz on iki Elektrik Elektronik Mühendisliği, dört yüz on Hukuk, üç yüz dokuz Hemşirelik, üç yüz yetmiş Bilgisayar. Ee, devam ediyorum. iki yüz otuz beş İlahiyat. Devam edelim. üç yüz kırk beşe diş gelir mi diyen olmuş. Daha öncesinde iki yüz kırka tıp gelir mi diyen olmuş. Bununla puanlarla gelmez. Şimdiden söyleyelim. Ee, bir arkadaşımız dört yüz on iki ile red yediğini söylemiş. Tabii bu red acaba baraj puanı vardı da o baraj puanını mı geçemediğin için ya da mavi kartlı olman gereken yerde mavi kartlı olmadığın için mi veya eksik evran var o yüzden mi reddedildin? Buna bakmak lazım. Çünkü burada gerçekten, e, bazen, e, eksik belgen ya da yanlış belgen olabiliyor. üç yüz yetmiş iki İngilizce Kimya. Ama Cerrahpaşa'da bu Ankara Kimya'yı kazanmış. Cerrahpaşa Kimya'da yedeklerde kalmış. E, üç yüz altmışla eklerle eczacılık gelir mi demiş bir arkadaşımız. Gelmez. Mavi kartlı bir arkadaşımız. Daha sonrasında üç yüz seksen dört hukuk. Ee, tabii ki mavi kartlı Ankara hukukta mesela mavi kartlı zor. Ya, yabancı olursanız çok kontenjan olduğu için çok düşebiliyor. Ee, üç yüz otuzlara kadar geriliyor ki gördük bunları. O yüzden sıkıntı yok. Başvurabilirsiniz ama mavi kartlarda sıkıntı oluyor. Ee, daha sonra dört yüz yetmiş iki tıp, dört yüz altmış yedi, altmış yedi nokta bir şey yazmış. Ee, tıp, ee, dört yüz kırk iki diş, dört yüz yirmi tıp, üç yüz elli ebelik, üç yüz elli beslenme, üç yüz elli endüstri. Ee, işte bir yerine Ege'de kazanmış ebeliği, üç yüz elliyi endüstriyi kazanmış, üç, Muğla'da beslenmeyi kazanmış, Burdur'da endüstriyi kazanmış, Adnan Menderes'te beslenmeyi kazanmış. Ee, tabii birçok yerde kazanan var. dört yüz kırk altı İngilizce tıp, üç yüz otuz sekiz Muğla İngiliz Dili Edebiyatı, üç yüz otuz sekiz Uludağ Okul Öncesi, üç yüz kırk iki Çukurova Hemşirelik, üç yüz seksen sekiz Makine Mühendisi, dört yüz yetmiş yedi tıp. Ee, tabii dört yüz yetmiş aynı puan olursa aynı kişi olmuş olabiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bazen üst üste soruyorlar. Gözden kaçırmış olabilirim. Ee, o yüzden siz bu konuda dikkat edersiniz. iki yüz kırk beş grafik tasarım. üç yüz yirmi hemşirelik Sakarya'da. üç yüz yetmiş Düzce'de İngilizce bilgisayar mühendisi. üç yüz yirmi sekiz psikoloji gelmiş. Şimdi burada tabii ki daha fazla da liste var bu arada. Ne yapmak lazım? Çok da sizi bekletmeyeceğim. Güncel veriler, net hedefler, doğru tercihler. Güncel veriler ne demek? Bu yılı bakmak lazım. Bu yıl bu sınav nasıl geçti öğrenciler için ve sıralama neydi? Ve benim, e, a-, vatandaşlığımı da bakarak eğer hiçbir şey diyelim ki ayırt edemiyoruz, anlamıyoruz, e, hani mantığını çözemedik, tecrübemiz yok, kendimiz yapıyoruz. E, o zaman ne yapacağız? Olabildiğince fazla üniversiteye başvuru yapacağız. Kazanmadan ben buraya gitmem demememiz lazım. İşte ben Ankara Tıp'a giderim de Dicle'ye gitmem. E, Dicle çıktı sadece, gider misin? Giderim. O zaman başta bir çıksın, sonra gitme. Tabii başvururken de açıklanma tarihlerine bakın ki hani orada da, e, farklı tarihler olmasın. Ama olabildiğince fazla üniversiteye başvurmanız lazım. Ek tercihler birer fırsat ama kontenjan azaldığı için de aslında ilk başvurular daha avantajlı olabiliyor. Net hedefler. Yani biz burada puanım yetmeyen bir tıp dişse ki özellikle burada karşılaşıyoruz. Yani dört yüzün aşağısında bir mavi kartlı bir Türk vatandaşı, e, tıp diş eczacılık istiyor mesela. E şimdi orada o puanla gelmeyeceğini ek tercihlere kadarki süreçte biliyorsun. O zaman hedef mi değiştirmemiz lazım? Yoksa özel üniversiteye direkt kayıt mı yapalım? Çünkü orada da kontenjan kalmıyor. Bu iki ayrımı yapmak ve karar vermek durumundayız. E, çünkü her defasında tıp diş olur ya acaba, olur olur deyip en başa, e, üç sırayı doldurmak, e, ısrarlı olmak maalesef burada bize bir kazanım sağlatmıyor. E, üniversitelere de iyi yerde, yani en azından öğrencilerin en çok tercih edeceği ilk sıradaki işte Çanakkale, Antalya, İzmir, Ankara, e, İstanbul, Bursa gibi, e, birçok bilinen ve ilk tercih edilen üniversiteleri yazmak. Bu da bir sıkıntı. Puana göre, hedeflerinize göre bölüm seçmeniz lazım. Ama burada ne yapıyoruz biz? Önce üniversiteyi seçiyoruz, sonra bölümü seçiyoruz, sonra puana bakıyoruz. Önce puana bakacağız, sonra bölüme bakacağız, sonra da o bölümün en iyi üniversiteleri nereden çıkar? Buna bakmamız lazım. Doğru tercih burada birleşiyor. Biz bunları yapmadığımız sürece işte şu şunu demiş, bu bunu demiş, şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış, şu şuraya gitmiş, bu buraya gitmiş. Yani arka planda o kadar Yönlendirenler var. Yani bilgi olarak yanlış bilgi veriyorlar. E o zaman şu soruyu sormanız lazım. Bu kadar mükemmel bilgi paylaşılıyorsa, bu kadar kazanmak kolay gibi anlatılıyorsa, yani kendinize sorun. E Ağustos ayı olmuş, ben niye kazanamadım? Ben niye aldığım puanla yüksek alan da tıp kazanamayan var? Ben üç yüz seksenle tıp bekliyorum. dört yüz onda al-, alan biri bekliyor, daha kazanamamış. Bana nasıl üç yüz seksenle kazanacağım? Nasıl bu bana kazanırsın diyorlar. O şekilde baktığınız zaman aslında pencereye göreceksiniz. İşte mühendislik üç yüz otuz aldım. Ee, işte İstanbul'da yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisi gelir mi? Yani o zaman, e, işte başka şehirlerdeki ilk etapta tercih edilmeyenlere kaç puanla gelir? Yani çünkü sen en iyi üniversiteyi düşük bir puanla kazanmak istiyorsun. Bakın zaman geçiyor. Ben birkaç hafta daha böyle videolar çekeceğim. Sonra okul açılacak, üniversite açılacak, özel üniversiteler devam edecek. Devlet üniversitelerinde kontenjanlar gitgide azalacak. Ve sonunda Kasım ayı geldiğinde tamamen bitmiş olacak. Artık bir sonraki sınava kadar sadece sınavlarla uğraşacağız. T R YÖS iki bin yirmi altı. Ama bu dönemin kıymetini bilmek, güzel tercihler yapmanız lazım. Haziran, Temmuz bakın önemli iki aydı. Ve şu an baktığınız süreç Ağustos'a girdik. Birkaç gün sonra. Artık benim neden üniversiteli olamıyorum ya da istediğim bölümü kazanabilir miyim? Bunlara bakmak lazım. Çünkü bazen hedefiniz o kadar yüksek oluyor ama puanınız düşük kalıyor. O zaman da hedefiniz özel üniversite mi olmalı? Çünkü yarın gittiğin bölümü düşürürsen, sevmezsen ne olur? Yani biri diyor ki ben diş istiyordum, olmazsa beslenme diyetisyenlik. E peki o bölümü okursam memnun olacak mısın? E sevmeye bakacağım diyor. E tamam <clears throat> ama dört yüz sonra pişman olabilir misin? Olabilirim diyor. E böyle riskle gidilmez ki. O yüzden e, çok bölüm bırakanın, özellikle velilere söylüyorum, özellikle bir e, baskı veya tercihe karışmak ya da yönlendirmek, hani tabii ki bir şekilde yorum yapmak olabilir ama yönlendirmek veya sen buraya git, burada oku demek, daha sonra bu öğrencinin ikinci, üçüncü sınıfta ya da son sınıfta okul bırakması. O yüzden meslek seçimi yönünde ailenin özellikle doğru meslek seçip seçmediğini, e, çocuğuna, e, sorması, e, seçtiği mesleğin farkında olup olmadığını anlaması. Ondan sonra da eğer seçtiği meslek belli oldu ve netleşti, birkaç tane olabilir. Bu devlete yetmiyorsa özele bakılmalı. Kesinlikle devlete yetmiyorsa o zaman olmaz ya da biz, biz seni şu, şu, şu üniversitelerden başka yere yollamayız. Bu üniversitelerden neresini okuyorsan oku diyerek bakılmaması lazım.
Çok bırakan oluyor ilerleyen süreçlerde mesleğini sevmediği için. O yüzden lütfen bu yılın, bu ayın tercih döneminin kıymetini bilelim. Ee, dediğim gibi sekiz yerden on yerden bölüm kazanıyoruz. on bölümün hepsi birbirinden farklı. Sonra içinden seçmece bir tane seçiyoruz. Sonra ah diyoruz kötü çıktı, kampüsü yok. İşte ne bileyim hoca derse gelmiyor. Ya da ne bileyim sınavlar çok kolay, bizi hocalar bu konuda meslek anlamında yetiştirmiyor. Ama araştırmamışsın. Özel devlet fark etmez. Araştırmamışsın. Özele gitmişsin. Her şeyin en ucuz olsun, en uygun olsun demişsin. E tamam ama kalitesi de önemli ya. Bir bak bakayım öğrenci memnun mu değil mi? Önce fiyata bakmadan. Ya da aynı şekilde alacağım puan neyse bu puanın üniversiteler hangisine yetiyor, hangi bölümüne yetiyor, o bölümlerden hangisini istiyorsun? Bunu da o bakarak, araştırarak, yani çok araştırmamız lazım. Araştıramıyorsak danışmamız lazım. Danışan kişiye de bu işin tecrübeli, bu işi bilen biri olması lazım. Sana şu üç meslek arasında kaldım, hangi mesleği önerirsiniz deyince ha şunu öneriyorum diyen değil. Sen bu üç mesleğin ne olduğunu biliyor musun? Artısını eksisini anlatabilecek biri lazım. Özel üniversiteye yönlendiren değil. Devlet üniversitesi olmuyor. Özel üniversite düşünmez misin? Çünkü devlet üniversitesi olmadığında zaman da kısaldı. İyi bir özel üniversiteye gitmez misin? Olabilir. Ama yönlendirmek değil. Bizim sadece seçenek sunmamız lazım öğrencilere, velilere. Ama görüyoruz ki temelde hep bir yönlendirme var. Genel olarak söylüyorum. Herkesi kapsamıyor söylediklerim. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Dediğim gibi çok önemli bir ay Ağustos ayı. Ondan sonra artık her şey yavaş yavaş bitiyor. Ee, şimdiden iyi tercih dönemleri diliyorum. Sorun olan, sorusu olan, danışmanlık almak isteyen arkadaşlar bize yazabilir. Özel üniversite, devlet üniversite görüşmek için, danışmanlık için yazabilirsiniz. Ee, şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum.